Ana,
Hı.
yüreğimi kemiren bir acı vardır.
Nedir? De hele.
Aslihan Hatun. Aslihan Hatun'u Ertuğrul Bey'imle evermek istediklerini bilir miydin ana?
Bilirdim kızım.
Peki ne düşünürdün?
Obamızın selametini düşünürdüm kızım.
Obamızın selameti Aslihan Hatun'la Ertuğrul Bey'in nikahlanmasında mıdır?
Bak kızım. Ben Ertuğrul'un menziline baş koymak için evlatlarımı ardımda bıraktım. Obamızın büyümesi, serpilmesi için hasretimi içime gömdüm. Eminim sen de böyle bir fedakarlık yapardın. Bu yüzden de obamızın büyüyüp güçlenmesi için bu işe nasiptir dedim. Destek verdim.
Destur var mıdır Hayme Ana?
Gel Abdurrahman gel. Hayrola Abdurrahman, nedir bu halin?
Hayme Ana, Ertuğrul Bey'im
Ne olmuş Ertuğrul'a?
Bizans kervanına baskın verilmiş. Tekfur'un kızı ortada yoktu. Tekfur bizim yaptığımızı düşündü ana. Ertuğrul Bey'imizi rehin aldılar.
Ne?
Beyiniz orada rehinken sizin burada ne işiniz var Abdurrahman? Nasıl bırakırsınız onu orada?
Gitme dedim. Tuzak kurarlar dedim ana. Soysuz köpekler yine yaptılar yapacaklarını. Allah.
Beyim bizi işi çözmemiz için gönderdi ana. Çok şükür. Tekfur'un kızını bulduk. Yarın götürüp beyimizi kurtaracağız inşallah.
İnşallah.
Artuk Bey, Tekur'un kızı için sizden Kayı Hatun elbiseleri ister. Kızı kaleye gizlice sokacağız.
Çok şükür. Kız emniyette mi bari?
Emniyettedir. Merak etmeyin ana. Yanıma en iyi alpler alıp destek için hana gideceğim.
Ben burada duramam ana. Müsaaden olursa ben de gideceğim.
Git kızım. Git. Hadi ne duruyorsunuz? Hadi bir an önce.